Evet şimdi Ali'nin dükkana mı geldik diyeyim. Ee, şimdi abi bana bir numara lazım tamam mı?
Şimdi ne istiyorsun ben? Bu sefer benden ne istiyorsun?
Bu numarayı Instagram storiesine atacağız. Bizi, bizi herkes arayacak. Ama numaranın da spesifik olması lazım. 31 falan olması lazım sonunun. Tamam mı?
Gel.
Bize... Vay.
Gel ben.
Tam bir dolandırıcı numarası aldı Ali bize. Bir daha söyler misin abi numarayı?
Abi 551 699 31 69.
Çok güzel abi. Tam bir dolandırıcıyız şu an yani değil mi?
Yapıyorum bu işi.
Bunun için bir yere imza atmam gerekiyor mu kardeşim?
Evet.
<laughs> Hayır ya. Bu numaranın sahibi olmak istemiyorum.
İmzamı atar mısın lütfen? Tipe bak. Nasıl numara?
Evet hattımızı çıkardık. <laughs> Adamın tipe bak ya. Trabzonsel hattımızı aldık. <laughs> Şimdi telefonunu çıkarsana. Bak telefon numarasını aldık abi. Telefon numarası 551 699 31 69.
Lan numarayı niye gösterdin?
Arayacaklar ya oğlum.
Ama videodan...
Zaten
Tamam videoda da arasınlar. Ne olacak?
Bro, sakin ol.
Peki bu at bende kalabilir mi sonra?
Tamam bu Bak şuna bak.
Her arayanla özel konuşmak Activated.
Tak bakayım. Geliyor abi. Hop. Sen ne yapıyorsun ya?
Yeni numarasını iMessage. Hayır.
Ya versen bana. Tamam.
Ben çalayım o zaman.
31 69.
Arayın. Amanın. Amanın. Ne yazmak istersin abi bunu Instagram'a story atarken?
Numarayı.
Sadece numara mı yazacaksın?
Bence yeterli. Millet hiçbir şey bilmeyerek arayacak.
Komik olmayacak.
Komik olmayacak.
Yap bakalım.
Komik durmuşsun kardeş.
Efsane. Tamam.
Oğlum bence numara o kadar komik ki kimse bunu aramayı aklına getirmeyecek.
işte arayanlar şey yapacak işte.
Bence de bu arada.
Böyle arayanları tedavi ediyoruz böyle. Arıyor. Derdini anlatıyor.
Neyini anlatıyor?
Derdini anlatıyor. Tamam mı?
Ee, bak.
Profesör Ali Bey cinsel bilmem ne uzmanı. O çözüyor.
Cinsel ne uzmanısınız acaba?
Bence sen bilmem ne.
Gözlük onu hitap etti.
Ben koyamayacak.
Bak geliyor geliyor dur. Hup. Kimse aramıyormuş mal gibi böyle bekliyormuşuz bütün gün.
Video kararı.
<laughs> Aynen değil mi? Bak bakayım kaç kişi görmüş.
Onu arıyor lan.
Aha arıyor.
Evet hocam.
O. O kapattı.
İnanmıyorlar. Oğlum.
Evet inanmıyor.
Oğlum yine hiç kimse senin 3169'lu bir numara kullanacağına inanmıyor.
Sesli yazsana telefonla. Aha o dur numarasını
Ya çalma açıyor.
Oğlum lan numarayı niye gösteriyorsun?
göstermeyeyim ama o kadar.
Herkes sussun.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Buyurun.
Ee,
Kim kimle kimle görüşüyorum?
e, Furkan mısın?
Efendim?
Yanlış kişi mi aradım? Ne yaptım ben?
Galiba yanlış oldu.
Hayır sen Nikolas'ın evet.
Kimle konuşuyorsunuz anlamıyorum.
Biliyorum hayır sen.
Tamam.
Story'yi sil bakalım devamı gelecek mi?
Şimdi abonelikten çıkacak şu an.
Aynen aynen.
Abi bu sefer sende.
Alo. Ee, Hürkan Bey'in özel telefonu.
Oo, gerçekten.
Evet.
Memnun oldum.
Ee, kiminle görüşmek istemişsiniz?
Ee, şu anda peki e, ben sizinle görüşmek istemiştim de. Acaba telefonu hoparlörü alsam da e, e, story denen bir yerde buldum.
Efendim nu- numa- numarayı nerede buldunuz acaba? Evet, ne için aramıştınız?
E, e, ben buna bu numarayı aradım çünkü arkadaşlarımı götürmek için dediler ki bu numara fake. Ve ben dedim ki değil. O yüzden e, hoparlörü alsam konuşup onları göt edebilir misin?
Evet, hoparlörü alın.
Konuşur musunuz lütfen? Evet, teşekkür ederim bu konuşma için. Yani
Ne haber?
İyi senden ne haber?
İyidir abi senden.
Sana sana bir şey soracağım. Bu numaranın gerçek olduğunu ne düşündürdü sana?
Abi vallahi şu an çok garip hissediyorum. Bilmiyorum salladın zannettim. Ee, sürekli izliyorum seni, severek takip ediyorum.
Teşekkür ederim. Bak senin için bir şey çalayım bak.
Çal abi.
Ya çok iğrenç bir adamsın.
Kapattın mı gerçekten ya?
Ben sözümü tuttum.
Çok iğrenç bir adamsın ya. Alo.
Alo.
Bu numarayı aramışsınız da. E, buyurun.
Yanlış mı aradım ki ya?
Yok nerede buldunuz numarayı? Numarayı nerede buldunuz acaba?
Bir yerde e, bir yerde gördüm öyle bir tane YouTuber'ın şeyinde.
Hı. Anladım.
Numara gerçek mi?
Kimi aradın ki?
Abi Hugo Reis senin numarayı hikaye atmış.
Vallahi.
Ha.
Vay şerefsiz.
Bir dakika kala gördüm vallahi. Ses aldım kusura bakma.
Tamam. Kusura bakmıyorum da yani bir daha arama yani.
Abi çok özür dilerim. Ben sana
Bak birisi...
Oğlum şaka yapıyor şaka. <laughs> Üzülme. Efendim?
Sen kimsin?
Nasıl?
Sen kimsin?
Siz aradınız.
Ha, pardon yanlışlıkla aradım ya. Yanlış numara çevirdim.
Anladım. İyi günler.
İyi günler.
İnandı lan.
Oğlum.
İlk defa başardım bu sesle birini kandırmayı.
Ama düşünsene Hürkan internette bir numara paylaşıyorsun ve onu arıyor.
Ya.
Yani
Yes. Ya bu nasıl bir...
Şimdi bir derdimizi mi anlatıyoruz?
Evet.
Babam beni küçükken terk ediyor.
Hayırlı olsun.
Annem babamdan sonra başka biriyle olmuyor. Bir de benim iki tane kardeşim var. Birisi benim ikizim. Sonra benim annem başka biriyle tanışıyor İstanbul'dan. Biz İzmir'deyiz. Sonra İstanbul'da annemin tanıştığı kişinin yanına gidiyoruz. Ama ben gitmiyorum çünkü babamla babamı hala özlediğim için annemle o adamın olmasını istemiyorum.
Sonra çatıya çıkıyorum. <laughs> Onların düğünleri olacağı zaman, evlilik teklifleri falan olacağı zaman. Sonra tam çatıdan atlarken <laughs> annemin sevdiği adamın yeğeni tutuyor. Sonra ben düşmüyorum. Bir yandan da kız kardeşim annemin sevdiği adamın oğul zannettiği aslında oğul değilmiş. Çocukla fingirdeşiyor. Sonrasında bunlar bayağı bir kavga ediyor. Sonra sevgili oluyorlar. Annem biz de tecavüz çocuğuymuşuz.
Bu gerçek mi lan?
Bir
Wattpad'den kitap okudun değil mi bize az önce?
dizinin konusunu falan oğlum şimdi böyle diyoruz ama gerçekse çok
Hayır, Güneş senaryosu.
Neyin?
Ne?
Güneşin Kızları senaryosu.
Allah
Ya Allah
Abi iki
kahretsin
kahretsin ya.
saattir
ya. Of, ben burada var ya dert sahibi oldum.
Abi inanılmaz ya.
İçim karardı amına koyayım ya.
Gerçekten ben de ben bir ara saymayı unuttum. <laughs> İyi ben de. Niye aradın diyorum oğlum bu saatte? Bir şey mi oldu?
Instagram'a koymuşsun abi ben de arayayım dedim.
Aa. Ha sen şeyi istiyorsun. Al.
Beni.
Anamın ruhunu orada.
Ay şova bak. Numaramız doğru hocam.
Ne?
551 699 31 69.